Evet, bugün ne oynuyoruz? Yerden yüksek. Sizi çok seviyorum. Hadi başladık.
Arkadaşlar yorumlarını Arda abi yazmayı unutmayın.
Ebe. Masal ebeledim arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarını Arda abi yazmayı unutmayın.
<laughs> Yazın arkadaşlar, yazın. Yazın. Ege ebesin. Ne oynayacaksın? Tamam o zaman e, masal tekrar ebe. Çünkü ebe Ege oynamıyor.
Ebe.
Arkadaşlar ben ebeyim. Ben. Gerçekten sizi bu kadar sevmesem biliyorsun değil mi?
Noob zaten işi. Arkadaşlar yorumları tekrardan söylüyorum. Noob yazın Arda abi noob.
Gel yerde çık öyle gel. Ne olacaksın? İstediğin zaman gel. Ebesin bu arada.
Hayır.
Değdim.
Ama geri çekildiğimde değil. Numara sıfır bir otuz beş.
Ebe. Siz de istediğinizde gelin Tuna. Tuna Rüzgar. Tuna Rüzgar. Tuna. Ne zaman istersen ara, tamam mı? Tuna. Tuna Rüzgar. Tamam mı? Rüzgar.
Güzel kim atıyor onu ya.
Tuna.
Gel.
Tuna Rüzgar. Ne zaman isterseniz gelin.
Ebe Arda abicim.
Ebe. Aa. Gel biz de yerden sık onu Kerim ya. Ebeledim. Tamam ben ebeyim işte. Ya. Arkadaşlar ebeleyemedim.
Arkadaşlar Arda abi biliyorsunuz, görüyorsunuz mu? Allah!
Ya.
Gel beni yakala.
İstediğinde gel.
Çekil Arda abi.
Tamam mı?
Noob Arda abi.
Tuna istediğinde gel. İstediğinde gel diyorum sadece. Ya. Ebe yerden sök. Ebe.
Arda abi ebe misin?
Evet.
Evet, elinde yandın Arda abi.
<laughs>
Bir yerlerde. Ama nerede?
Ya ağlayacağım şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar dünyanın en pro oyuncusu Musa.
Ya bir daha ebelersem ebelenmeyeceğim arkadaşlar. Göreceksiniz. Ya. Ya hayır. Ya.
Arda abi unutmayı unutmayın sakın. Cansınız. <laughs>
Ya. Kerim gel. Oynar mısın?
Yok ben bahsedeceğim.
Tamam. Mustafa seni ben ebeleyeceğim ki.
Ee, Rüzgar.
Vallahi ağlayacağım ya.
Arda. Götünü Arda abi.
Oh. Ebe. Ha. Ebeledim. Yaşasın. Arkadaşlar en iyi oyuncu benim.
Arkadaşlar en noob oyuncu. Ben ebele, ebelemesine sana acıdım Arda abi ebele.
Biraz yere in Mercan. Mercan biraz yere in.
Arkada arkada. Yüksekteyim. Ha ha ha. Şey. Musa. Sen sıkıldın mı oyundan? Sen sıkıldın Masal.
Ben o ya. Aa kafam.
Ne oynamak istiyorsun sen?
Ben benim benim bacağım yoruldu.
Sen?
Benim canım Granny oynamak.
Sen?
Granny mi? Ben yoruldum. Granny de demek lan.
Sen başka bir şey mi oynayacaksın?
Ne? O Granny lan, Granny değil mal.
Dinleneceksin mi? Başka bir şey oynayacak mı? Arkadaşlar o zaman önce saklambaç oynayalım, gelin. Gel.
Ben sayabilir miyim?
Say.
Yaratlama.
Gel gel gel.
Yaratlama. Benim Arda abi.
Hayır saklan. Saklanın. Efendim.
Ben bir yerde lav arıyorum.
Tamam bitirelim oynayacağız, gel yanıma. Gel sen gel.
İlk önce lavlar gelecek, biz yükseğe çıkacağız. Sen de sen sen çıkma sen çıkma. Ya sen kırmızı tuşa bassan yeşil tuşa bassan.
Sabe.
Sen evet.
Hayır ben sabeledim.
Ben de sobeledim.
Ege sabele.
Arda abi or, abi bu arada sen hemen koşuyor.
Sabele.
Orada ebelenmiyor. Burada ben, ben saklamak istemiyorum.
Bak bir yer sayıyorum.
Arda ben sayabilir miyim?
Say.
Arda ben sayacağım ya.
Bırak sen masal saysın sonra sen say. Erboş. Gel hanım Erboş.
Arda abi.
Sabe.
Arda abi Arda abi. Erkek ya. Evet, evet. Ben ebeledim bak.
Ha masal sabeledi. Masal sabeledi. Bir kişi kaldı.
Ama Arda ben sobeledim. Bu ay haksızlık.
Erboş şimdi bir şey istiyor mu istemiyor musun?
Hayır.
İstiyor musun?
Tuna hoşta ne diyor biliyor musun? Benim iki manita var kanka. İki tane.
Siz hep kendiniz mi oynayacaksınız yoksa beraber oynayalım mı? E pardon. Biraz sıcaktan. Bir şey oynayacak mı?
Hayır.
Bir şey oynayacağım mı? Bir şey oynayacağım mı?
Bırak Arda. Gel sikeceğim, çocuk düşmüş amına koyayım, bir şey olacağım. Bir şey olacağım. Tabii. Önüme saklanmış. Evet. Arda beni biledi.
Bir dakika, bir kişi daha var. Mercan'ı bulun.
Çok kolay.
Bir şey oynayacağım mı?
Aa burada. Geliyor geliyor geliyor.
Bırak sabelesin bırak.
Evet.
Mercan sabelesin bırak. Mercan sabele.
Ebeledim ama. Söyledi baba.
Bir daha sayayım mı, başka bir şey mi oynayalım?
Arda abi sen say.
Lav canavarı mı oynayalım? Başka bir şey mi? Ne istiyorsunuz?
Ben. Bence.
Yoksa yerde lav var mı oynayalım? Ne istiyorsunuz?
Arda abi zombicilik oynayalım mı?
Ne istiyorsunuz?
Yerde lav var. Yerde lav Ben de yerde lav.
O zaman son bir tur daha saklambaç.
Ama Arda ben ebe olacağım. Yoksa oyundan çıkacağım.
Tamam, son tur saklambaç.
Ben ya.
Başka bir şey istiyor mu?
Ben bir de yerden lav oynamak.
Bir.
Arkadaşlar ben söylüyorum.
Sen de mi yerde lav var istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi.
Ben ben
Önce bir tur daha saklambaç, saklanın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gel lan buraya. Gel okuldaki kavgayı anlatayım. Arda abi sobe.
Sabah.
Arda abi oradan ebelenmiyor ki, buradan ebeleniyor.
Ervas istediğinde bir şey söyle, tamam mı?
Arda abi sen ebelemiş olmuyorsun çünkü önüne saklanıyorsun.
Evet.
Ebelesene.
İşte beni sabeledi.
Ebelesene. Aa, evet. Ha, evet.
Bir tek Mercan kaldı.
Ay yine kolay. Bir yerden çıktı.
Bizimle oynar mısın saklambaçla başka bir şey? Sen oynar mısın? Efendim?
Aa gördüm.
Bizimle oynar mısın saklambaçla başka bir şey?
Sobeledi. Ne oynuyorsun?
Gel. Bir dakika, yerde lav varmış tam, başka bir şey ne istiyorsun? Önce yerde lav var oynayalım, tamam mı?
Oyunun amacı bu. Biz lavlar...
Hadi yerde lav var oynuyoruz. Gelin.
Ha, ben oyunun amacını anlatayım. Dur bir ya. Oyunun amacı bu. Lavlar geliyormuş. Sen kırmızı tuşa bastığın zaman geçme diyorsun.
Efendim.
Yeşil tuşa bastığın. Topunu ver.
Al.
Topunu ver.
Ama kaybetme.
Topunu vereceğim biliyorsunuz. Aldı abi.
Hadi başladık.
Aldı abi dur. Kırmızı tuşa bastığın zaman geçme diyorsun. Yeşil tuşa bastığın zaman geç diyorsun.
Hadi başlayalım.
Hadi Arda abi. Arda abi.
Yok önemli değil. Hadi söyleyeyim, yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş, yükseğe çıkın. Hadi hadi hadi. Başladık. Teşekkür ederim, gerek yoktu.
Allah kabul etsin. <coughs> İnin. İnin hadi inin. Yerdeler var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Arda abi sen bizi yakalayacakmışsın. Çünkü sen ateş orası.
Öyle mi oynayalım?
Ateş canavarı.
Tamam öyle oynayalım. Kaçın o zaman.
Ateş
Bekledik. Ee,
Arda sen de mi ne yapacaksın?
evet. Sizi yeneceğim. Bana yenemeyeceksin. Hadi hayal gücünü kullan. Mesela ne istersen güç kullanabilirsin güçlerinden. Gel bakalım. Aa, bana ne yaptın?
Arda abi ben görünmezim.
Kim sana bir şey yaptı?
Onlar yaptı.
Ateşli güçlü.
Sen yerden sek mi istiyorsun masal?
Arda abi bunu oynayalım sonra oynayalım. Bu arada ben görünmezim.
Yoksa ikisini bir mi oynayalım?
Yok. Ya yani tıkla ikisi bir. Ben görünmezim.
Ha tamam. Yüksekte yakalayamam mı?
Evet ben bir de ben görünmezim.
Aa, olamaz. Seni yeneceğim. Aa, kim bayılttı beni? Aa, biri beni bayılttı. Bu... Ee, kaçma. Ee, yine kaçtı ya, ebeleyemedim.
Annemlerim gidiyor.
Ee, gel bakalım. Ha. Ha.
Ben görünmezim.
Nereye gitti bu acaba?
Arda abi. Ben senin düşmanın canavarı.
Nereye gitti?
Arda abi.
Ee, ebe.
Ben senin Arda ben senin düşmanlar canavarını.
Beni yenemeyeceksin.
Arda abi.
Ha böyle.
Nasıl?
Bak yüksekte yakalayamıyorum. Yerde yakaladığında la canavar oluyorsun. Yani öyle.
Arda abi ben ben bir de ben yakalıyorum.
Bu da bizim düşmanımız.
Bir de biz iyiler dokunduğunda iyiye dönüşüyor.
Evet. Olamaz. Hadi saldırın. Aa, bırak beni. Aa.
Sen kötü mü oldun?
Musa sen her yere çıkabiliyorsun. Ben sana takım arkadaşı olayım mı?
Ha?
Takım arkadaşı olayım.
Yok ya.
Biz düşmanız.
İyileştirdim onu.
Beni yenemeyeceksin.
Evet.
Arda ben karanlıkla avcanım.
Aa.
Ben karanlıkla avcanım.
Hadi bakalım.
Ben kötü, ben de kötü oldum.
Ha ha ha. Şunları yenelim.
Arda abi Arda.
Gel bakalım.
Ben iyileşmiyorum.
Aa.
Ka karanlık karanlık güçlü be.
O Hades.
Neredesi be?
<laughs>
Arda bir şey söyleyeceğim. Ben Hades'i pek sevmiyorum. Hades, Hades.
Ben Selena'yı seviyorum.
Ya ben görünmezim hem de yukarıdayım.
Elektrik çarpmış.
Ha.
Aa, bana ne yaptın? Çıkar beni çabuk.
Çıkarmayacağım.
Anneciğim çok korkuyorum. Ah. Ah. Çok korkuyorum. Bırakın beni.
Yolu ver.
Biri beni hapse attı. Ah, anneciğim bu ne? Ah, bu da ne ya?
Gözünü açarsan kimin attığını görürsün.
Gel buraya, nereye gitti bu? Ah.
Kurtardım.
Ah.
Kurtardım seni.
Teşekkür ederim. Onu bırak. Ah.
Bu arada ben, ben görünmezim.
Ah.
Biliyoruz.
Hmm. Hemen ortaya çıkın. Hmm. Seni yakalayacağım. Hmm. Oyun eğlenceli değil mi? Oyun eğlenceli mi?
Evet. Evet.
Güzel mi? Oyun eğlen oyun güzel mi?
Evet.
Adı ne?
Biraz.
Vay. Seni yeneceğim. Senin adın ne?
Mercan.
Mercan, doğru biliyor. Seni yakalayacağım.
Bir daha
Aa, söyle. Söyle. Tamam. Seni yakalayacağım önce. Tamam, kaç hadi kaç.
Arda abi ben iki dakika geliyorum.
Hadi dostum. Aç şu gofreti yiyeyim, enerji alayım. Aa, ebe. Gofreti aç. Vereyim mi yarısını sana?
Evet.
Yiyeceğim mi?
Birazcık yerim. Bir tane ısırık alırım. Çünkü evde zaten gofret var.
Annen izin veriyor mu?
Vereyim.
Yeter mi?
Yeter.
Aa, aa. Şimdi sinirlendim. Aa.
Yüksekteyim.
Ee. Aa. Arkadaşlar onu yeneceğim. Aa, bırakın beni.
Seni sonsuza dek
Hayır. Beni asla yenemeyeceksiniz.
ol.
Gel bakalım buraya.
Kötü ol. Artık kötüsün.
Ee, saldıracağım.
Onlara saldır.
Aa,
Seni kafese koydum hem de elektrikli.
olamaz.
Bir şey onu işlemiyor çünkü sonsuz sonsuz güçlerden birisini verdim.
Ah. Ah.
Kurtardım yine. Kurtardım kurtardım.
Ben kurtardım sen değil.
Ah.
Ama ben de tutayım. Güç geçirmiyor.
Ah, ah, ah.
Kafes.
Saldır.
Saldır.
Hiçbir gücü geçirmiyor bu kafes.
Kurtul.
Bak. Ee, hem yerden seken lav canavarı. Oynayacak mı Erboz? Oyun oynayacak mı? Katıl o zaman.
Arda abiye Allah'tan karanlık gücü vermemişim yoksa hiçbir şey işlemezdi.
Bunlar senin takım arkadaşın. Hadi. Ha.
Arda abi karanlık gücü verirse
Ortaya çık. Bu arada gözlerimi kör yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gücünüz var.
Gel lan.
Aa, göremiyorum.
Buradayım.
Gözlerimi kim aldı?
Sandığımda onlarda da geçiriyorum.
Hey, gözlerimi geri ver. Göremiyorum.
Vermeyeceğim. Hadi.
karanlık güçler.
Aa, biri var burada.
Köpük yeni aldım. Annem de sana köpük yeni
Senin Annem de
Aa,
beni iğne yapmaya götürüyor.
köpek giyini aldım.
kirpiklerimi aldım. Aa, bu da ne ya?
Gözünü geri verdim.
Ha ha ha, ortaya çıkın.
Gözünü aldım, sen gözünü kapamalısın.
Arda Ar,
Ara sıra yere inip benimle savaşmanız lazım. Yoksa
Ben elektrik
Arda abiye Arda abiye yenilenme gücü ver.
yoksa yenileceksiniz. Aa,
Arda abiye neden yardım ediyorum? Bu benim düşmanım değil mi ya?
Buradayım.
Anlamadım ne?
gel buraya. Ah. Kim bana ateş attı? Aa, bu da ne ya? Kim bana ateş attı ya?
Kalk.
Aa, burası çok rahatmış.
Kalk.
Aa, anneciğim. Çok rahat burası ya.
Kalk. Kalk.
Kalkmasam olmaz mı? Ya ne olur? Aa, olamaz. Aa.
Karanlık güçlü artık hedef hedefin.
Efendim?
Tamam iyi ol. İyi ol.
Karanlık, karanlık güçle beslen ve artık, artık güç onların güçlerini geçirme.
Hadi. Şunları yenelim. Tamam.
Artık sana güç işlemez. Gözlerini geri verdim.
Gel bakalım. Aa, aa olamaz. Bu da kim?
Alem!
Aa, gözlerim yandı. Ah, bırak beni. Ah. Yeah. Bu da kim ya? Gözlerimi verin.
Senin küpelerini aldım.
Artık karanlık gücü.
Ah.
Artık karanlık gücü veriyorum. Hiçbir güç sana işlemez.
Ha ha ha. Sonunda. Artık çok güçlüyüm. Uğraşmayın. Şey oyunu oynamak ister misin saklambaçta başka bir şey? Tamam istersen söylersin, teşekkürler.
Gücümü ver. Zaten ben bunu tamamen gücümü verirsem.
Saldırabilir miyim? Yukarı çıkayım. Yukarı çıkayım mı?
Karşısı karanlık.
Çıkamazsın. Güçlerini aldı.
Elektrik yapmış şimdi çıkmışım. Aa, açın şu kapıyı.
Karanlık gücü senin gözlerini aldım.
Aa, elektriği geçmem gerekiyor.
Ben aldım. Kovattı saklanmadı.
Elektriği geçtim. Aha ha. Sıra bende. Burası artık benim.
Karanlık gücü sana geri verdim.
Artık burası benim.
Karanlık güç senin.
Ha ha ha.
Geri, geri gücünü verdim.
Evet, sana prenses gücü verdim.
Ne prenses gücü lan, ben erkeğim.
Gel. <laughs> Aa.
Oynamıyorum ben.
Ha, ne oynayacağım?
Aşağıdan yukarı yemiyorsun. Yukarıya çıktın.
Ee, ne?
Normal yerden çek. Aşağıdan yakalayamıyorum.
Bilmiyorum. Kim normal yerden sek istiyor?
Ben yerden yüksek.
Kim istiyor?
Ben ben bundan istiyorum.
Sen
Ben mi?
normal yerden sek mi istiyorsun?
Hayır.
Buna devam mı?
Evet.
Bence bunu devam edelim.
Bir daha.